Merhaba arkadaşlar, ben Alper.
Da ve kakao buldum.
Bugün sizlerle beraberiz. Size söz verdiğimiz gibi Survivor serimiz Cuma'dan bugün yükledik. Ve bu kadar arkadaşlar tuttuk. Survivor'ımıza başladık. Şimdi ilk amacımız odun kırmak falan filan. Ağacın üstünde tırmanacağız. Ağacın üstünde bir yer yaparız.
Bu ne be? Laga bak ya. Oynayamıyorum.
Ve Arda şu an çok kasıyor.
Bana eşyalar gelmiyor. Kırdığım şeyler gelmiyor. Az önce kakao kırdım, sen de gördün.
O kadar almamış.
Ha şimdi geldi aga, şimdi geldi. Şimdi geldi.
Arda'da bir lag var arkadaşlar.
Baba.
Ya, lag var.
Aga bak şey odun, ha şimdi geldi. Ben direkt kazma yapıp taş toplamaya ineceğim.
Ama hayır değil. Onlar çok almayın aga.
Ben çok az taş toplayacağım. Sen kılıçlar falan öyle.
Arkadaşlar şu anlık bir abone olmuş. Arkadaşlar diyoruz. Şu an bu videoda lan çık burada. Sırf şey için bu videoyu
Gibi bir de açacağım.
yapacağız. 10'ar dakikalık, 12 dakikalık, 12 dakikalık
Sen gel, ben doğduğumuz yere yaptım.
biliyorum aga. Ben 10 tane odun topladım. 11 yapıyor. Bak benim yere düştüklerimi alma, kırarım abi.
Ben zaten sana yakın değilim galiba. Sen neredesin ki? Ha yakın değilsin.
Denemem. Dur şimdi bekle.
Ben senden ormanda. Ben zaten buradayım kanka.
Sen neredesin? Ben seni göremiyorum kanka, tamam ben.
Çok yakınım sana. Kanka görüşürüz, eyvallah.
Arkandayım. Bekle orada.
Taş toplayıp geliyorum ben.
Hayır.
Çok az toplayacağım kanka.
Kapı falan yapıyorum ben.
Aa bak taş.
Kapı.
Kanka ben biraz taş toplayacağım. Çok az ama. O kadar birkaç kazma ihtiyacımızı falan karşılayayım.
Ben tahta setine giriş yapıyorum abi.
Tahta set mi ne lan?
Ya işte tahtadan malzemeleri yap.
Ben tahtadan. Abi tahtadan malzeme yapma, ben taş topluyorum.
Tüh, Allah senin. O bu her şeyi yaptırdın bana.
Ben tahtadan yaptım. Ben ne yaptım?
Olsun, kılıç kalsın ya. Aga 7'ye atarız. Dur şimdi ben baltayla girişiyorum.
Ben 20 kaç tane taş toplayayım kanka?
Aga çok topla.
30 tane toplayıp geliyorum.
64'e kadar sıçabilirsin.
Oha.
Evde de kullanırız abi.
Ama ben çok az daha ineceğim. Bu ne lan?
Merdiven şeklinde iniyorsun değil mi?
Yok kanka. Ben madene inmiyorum ki. Madene merdiven şeklinde iniyorum. Bir tane kakao var okey. Aga baksana aga. Eşyayı alamıyor. Baksana. Attı aga beni.
Ya Arda şu anlık serverden çıktı. Arda denesene bilmiyorum.
Ben çıkmadım, attı beni.
Attı diyelim daha doğrusu arkadaşlar.
Ne oluyor ya?
Tamam girdim kanka.
Oha.
Ne oluyor lan? Baksana. Sen şu anda benim önümde sallanıyorsun. <laughs> Görüntüyü arkadaşlar görmelisiniz.
Aga çık sen.
Neredesin? Ha tamam, kaldığım yerdeyim.
Tamam.
Ben de neredeyim lan ben diyorum.
Senin seslerin geldi.
Kaç tane kakao var mı?
Aga gece burası yalnız pek tekin olmaz.
Sen odun topluyorsun değil mi? Oha ne oluyor lan?
Evet.
Eşyalar çok geç geliyor ya.
Tamam çünkü
Sonra niye Minecraft oynamıyorsunuz?
oynuyoruz ki.
Ya.
Aga oynuyoruz ama şimdi.
Aga 22 tane kaptım geliyorum.
Aga ben zaten şu an bu balta kırılan full oduna geçiyorum.
Sonra da gidip şey yapacağım. Koyun falan toplamaya gidiyorum ben kanka.
Koyun toplamaya.
Yanımda inek var. Gel.
Kes.
Kesti.
Yemek çünkü aşırı lazım.
Çok tatlı aga. Çıkmadı yok.
Hadi lan.
Bir XP çıktı. Vallahi bak bak bak.
Sen neredesin aga? Oha karpuz.
Aa 2 tane et çıkmış tamam. Oo al aga. Çok ballı bir yerden spawn olmuşuz.
Hem de
Ben kendim şey.
3 tane. Uy, 4.
Arkadaşlar çok ballı bir yerden spawn oldum.
Arkadaşlar burada vardı.
Apo sana da bir şey kanka.
Bana salak falan demeyin. 5, 6. Yo aga.
Aga 4 tane kazma yaptım.
Olduğum yere bak şu an.
Sana bir tane kılıç yaptım.
Dur lan kürekle daha çok alır.
Bir tane de balta yaptım. Aga ben taş şekline girdim.
Ne alır?
2 tane de kürek yapayım mı?
Arda baksana şu an karpuz cennetindeyim.
Diyeceğim taş bitti. Oo kanka sen neredesin ki? Ben kaybettim seni.
Ben de bilmiyorum işte.
Ben seni kaybettim.
Ben bir yerlere gittim.
Lan ne oluyor? Madene düştüm. Ha ben seni gördüm bekle. Adını gördüm.
Bekle aga ben seni göremedim hala.
Ne oluyor lan?
Gördüm adını gördüm, tamam orada kal. Orada kal.
Buradayım zaten ben. Şu topraklara.
Ben şu karpuzları toplayıp oraya doğru geliyorum.
Aga ben taş şekline girdim, sana da yaptım. Aga hadi. Ben şimdi senin adını kaybettim.
Dur aga şimdi ben senin adının nerede olduğunu biliyorum. Yok.
Aga ben biraz daha ilerleyeyim. Şuradaki kakaoları al.
Hayır. Burada bekle, 62 tane karpuzumuz var.
Oo çok iyi.
62 çok da gelecek şimdi. Ama bu ikisi de kalsın aga. Ya da kalmasın alayım. Karpuz bir yaparız kenara koy.
Kanka, <laughs> bir tane al kanka. Onu da al hadi. Ben sana taş yaptım aga, dolu.
Aga örümceğe gireceğim.
Baksana aga.
Örümceğe gireceğim.
Girme aga girme, gel beni bul önce.
Aynen öyle.
Kanka ben biraz ilerledim.
İsmini görüyorum.
Ben biraz ilerledim şu kakaoyu al.
Şu an sen...
Şu an bendeki lag gitti. Ben de gördüm tam yön. Lan ver kakaomu. Al.
Aa almadım. Ana ben almışım.
Almadım.
Ay almamışım.
Boş ver gel ben. Sen aga.
Dur aga. Oo şu an bunu yapabiliriz.
İyi. Kanka sen kendine sakın taştan bir şeyler yapma. Ben sana taş şey getireyim.
Zaten bir şey <laughs> yapmayacağım.
Sen de malzeme gibi.
Aga 21 tane bundan yapıyorum. Baksana şimdi tahtadan eve girişeceğiz.
Aga şunları al şöyle.
Anlaştık.
Şunları da al. Anlaştık kanka. Ben sana da atıyorum.
Oo 64, 30 daha 90, 103 tane oldu aga.
O zaman hızlıca çiftliğe girişiriz.
103 tane şeyim var şu an.
Aga al şimdi bunu. Al sen şimdi bunu.
Dur. Eyvallah.
İki tane kazma atayım kanka.
Şimdi sana 37 tane şey tahta atıyorum.
Al bir tane de balta, tahtaları yanlış yere koyarsın. Biraz. Sende de balta.
Sen de al şunu.
Ben ne yapacağım ya? Ben malzeme toplamaya gideceğim kanka.
Aga hayır eve girişelim ya.
Toplayacağım kum. Kum toplayacağım.
Başlayacağım kumuna, kumun ne yapacaksın, cam mı?
Cam.
Tamam aga sonra hep birlikte gideriz hep.
Neyse ben biraz daha ağaç kesiyorum kanka sen de.
Tamam yetmezse diye mi?
Aynen kanka. Oo normal renklerden.
8'e 8'lik ya da daha fazla. Sence?
Of be, benim tutun.
Şimdi benimki lag yapıyor.
Benim lag gitti. Bu arada ben neden ses kısık oynuyorum ya?
Kasıyor.
Ses sıfır oynuyorum ben ya. Oo ev. Oğlum ormanda mı yaşayacağız lan? Ha, birkaç gecelik. Bir gecelik buradan malzeme.
Şöyle ağacı topla tüm her şeyini.
Tüm her şeyini kanka nasıl toplayayım lan?
Giriş hadi ben girişiyorum.
Neyse ben şununla girişiyorum. Kürekle girişiyorum kanka. Hücum. Kanka burada ben buralarda biraz mağara aramaya çalışacağım.
Ben de kürekle girişiyorum valla. Aga başlarım mağarana senin hadi be.
Demir var. Önce bu bölümde değil, diğer bölümlerde.
Aynı işte aga anlaştığım gibi yapmıyorsun.
Bu bölümde ağaç falan yapacağız.
Arkadaşlar şu anda 7.
Bu arada
dakikayı doldurmuşuz. Evi yapıp.
abi 14 dakika falan yaparız ya.
Zaten arkadaşlar 15 dakikaya geçemiyoruz. Anlaşmayı kabul etmek gerek.
Gel şuraya oturalım hadi. Gel oturalım.
Aynen arkadaşlar biz niye yerde yatıyoruz, biz onu anlamış değiliz. Aynen. Oh, şimdi koltuktan atladım. Ve evet arkadaşlar şu an bence
Çiftliğe girişeceğiz değil mi?
tabii ki de. Aga sen tüm ağacı aldın mı?
Yok.
Aga odununu alsaydın bari.
Aa ben taş toplayacağım.
Aga şu ağacı al bak, evden kaytarmaya çalışma.
Tamam biraz. Yok kanka şey fırın. Yemek.
Of, tamam ilk önce sen şurayı topla.
Hadi be.
Arkadaşlar siz böyle sakın Arda ile server atmayın.
Bence de. Ben de katılıyorum. Ama ben birkaç tane odun topluyorum, kürek yapacağım.
Buraya kadar.
Hı?
Odun yanlış anladım ben.
Bir de fırınla
Evi buraya kadar yapıyorum bak. İyi mi?
İyi kanka. Ben de çok az şey toplayabiliyorum kanka.
Kum var mı kum etrafta?
Yok kanka. Şu da ileriki bölümlerde spawn noktasını belirleyelim, şu dağa çıkarız. Dağın arkasında
Kakaomuz oldu.
bende de var zaten kakao. Şey bende 6 tane var. Kakaoyu ne yapıyorsun? Ekiyor musun?
Ya ben de hatırlıyorum yok. Ben aga tahtamız yetmedi.
Kanka bende 30 bende var yani tahta.
37 tane var.
Daha fazla var. 13 tane de ben topladım. Ama öyle tahta değil. Direkt daha yapılmamış şundan.
Tamam odun bende de var odun. Öyle. Odun desene oğlum, niye tatlıyorsun?
Gece mi oldu kanka?
Hayır. Sen gömdün kendini aşağılara. Ama oluyor.
O aga gece olmuş. Gece olmuş.
Aga hızlı gel de bak evin duvarlarını hemen halledelim.
Geldim kanka. Al kanka atıyorum burayı.
Aga sen de giriş.
Tamam kendime yapacağım.
Ev mi yapacaksın kendine?
Hayır. Kendime odun yapıyorum ben de.
Aga harbiden de akşam oluyor, ben hiçbir şey. Ben hiç fark edemedim. Şu an her yer 4 blokluk değil mi? Sesim gidiyor abi. Sesim gidiyor derken yani konuşamıyorum tam. Sessizliğe gidiyor sesim.
Abi ne yaptım ben? Tam gerizekalılık yaptım. Birkaç tane ağaç toplayıp gelmem lazım benim.
Hayır aga.
Hı?
Başlarım abi ağacına ya. Fal. Al 13 tane o jungle wood.
Hı. Kanka.
Şimdi hadi senin de ağaç gibi.
Hepsinden yapmıyorum. 3 tane yapalım. Bu tahta şeyleri yakıyorum ben.
Hepsini mi yakıyorsun?
Tahta kılıçları.
Ha. Yak gitsin işte.
Aynen. Bunlardan odun kömürü yapacağım. Şunu şuraya kürek koyalım. Küreği yak.
Ay yanlış yere şey koydum. Lan kapı koydum lan.
Ay kapı yapayım mı ben, var mı?
Var lan 3 tane var.
Tamam.
Şu kapıyı koyayım.
Ben seveceğim bir şeyler yaptım şuraya.
Ananı satayım ben senin. Arkadaşlar sessiz bir şeyler söyleme, yanlış anlamayın. Ananı satayım ben senin dedim.
Kimin?
Oy.
Hadi lan. Kömürü alamıyorum.
Helalsin lan anne.
Ne oldu?
Doğru cevap. Lan oraya torç koyun.
Nereye?
Çatıyı nereye dikeceğim? İyi mi adam, yukarı tırmanayım şöyle şuradan. Bir blok daha çıkayım aga sence.
Orada ben birkaç tane şunlardan yakıyorum. Et pişiriyorum.
Ve arkadaşlar kötü bir şeyim var. Şarjım şu anlık %15. İnşallah düşmez.
Zaten arkadaşlar bundan sonra ikinci ve üçüncü bölümlerde gelecek. Eğer senin düşerse zaten kaç dakika oldu?
Tam 15.
12 dakika oldu. Zaten yakında bitecek.
Son arkadaşlar yapabildim.
Şu dakika 2'de bir bak yalnız.
Bakıyorum aga.
Aga ben bundan sonra bir bölüm burada kalalım kanka. Hiç çatı yapma kanka. Bir gecelik geçirmek için olsun.
Aga mal mısın sen? O kadar ben yer diktim buraya. Hayır vallahi hiçbir gece yok.
Koyun avlamaya gideceğim.
Şimdi.
Etler hazır.
Ve evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Örümcekler yaklaşıyor.
Lan ne oluyor?
Aga hazır ol, örümcek geliyor.
Nerede?
Sesleri dinle.
Nerede lan o örümcek? O örümcek.
Çıkma dışarı lan.
Örümcek öldü.
Lan duvarlardan tırmanıyor.
Gelsin lan.
Ve evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Bize birazdan ne olacağını öğrenmek istiyorsanız bir dahaki çektiğimiz oyunda görüşmek üzere.
Lan ne oluyor?
Gel buraya Creeper. Evin içinde Creeper.
Yalan. Alttan vuramıyorum.
Vallahi görüşürüz. Ben evin kapılarını kapattım.
Öldürdüm.
Ve evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ya şimdilik bu kadar. Biraz kadar yeni bölümümüzde görüşmek üzere arkadaşlar. Arda da geliş yaptı.
Kapat kapıyı.
Görüşmek üzere arkadaşlar.